Merhaba arkadaşlar, benim adım Kadir, soyadım Algül. UKÜ'de okul öncesi öğretmenlik 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün drama dersimizin 3. ev ödevi etkinliğini hazırladım. Etkinliğimin adı Kapaklarla Harfleri Öğreniyorum. Peki bu etkinlikte ne yaptım? Bu etkinlikte fon kartonu üzerine 29 tane daire çizmekle başladım ve içlerine alfabemizin harflerini yazdım. Küçük harflerle yazdım. Sonrasında ise pet şişe kapaklarının üzerine büyük harfler bulunan stickerları yapıştırdım. Böylelikle çocuk bu etkinliği öğrenmeye çalışırken hem alfabe öğrenmeyecek, aynı zamanda küçük ile büyük harfin eşleştirmesini de yapabilecek. Peki diğer alternatif ne olacak burada? Diğer alternatifimiz ise alfabemizin şarkısı olan o şarkıyla birlikte alfabeyi tekrarlamak olacak. Peki bu nasıl olacak? Size bunu örneğini göstermek isterim. Başlayalım.
A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.